Merhabalar çok değerli arkadaşlar. 142. sayfamıza geldik bugün. Sıfırdan Arapça Öğreniyorum kitabımızın ve gelecek zaman konusunu işleyeceğiz. Allah nasip ederse. Gayet kolay arkadaşlar. Hiç zorlu bir tarafı yok. Eğer muzari fiili iyice öğrendiysek. Muzari fiili hatırlayalım. Şuradan tekrar da gösterelim isterseniz. Bakın. Bunu bir önceki dersimizde işlemiştik. Bakın şu ilaveler, kırmızılar 3 harfli bir fiile eklenen ilaveler. Nasıldı? Yektubu, yektubani, yektubune. Bunu ezbere sayabilmemiz gerekiyor. Değişik değişik fiillerle. Hatta bugün kitabımızın sonunda, konunun sonunda alıştırmalar var. Bu alıştırmaları defterimize yapmamız gerekiyor değerli arkadaşlar. Öyle zahmetsiz rahmet olmuyor. Çok büyük bir mükafat var. Sonunda Allah'ın izniyle Kur'an'ı anlayarak okuyacağız inşallah. Şimdi muzari fiilin çekimi bakın yektubu, yektubani, yektubu neydi? Bunun başına hemen sadece s koyacağız. Bakın isterseniz konuyu buradan bir daha bakalım. Gelecek zaman. Gelecek zaman ne demek? Gideceğim, yapacağım, geleceğim. Yani ecek acak var kelimenin sonunda bizde. Onlar ne yapıyorlar peki? Arapçada nasıl gelecek zaman yapılıyor? Muzari fiilin başına s ve sf takısı getiriliyor. Peki aradaki fark ne? S takısı daha yakın bir gelecek. Yani hemen yapacağın işlerse S kullanıyorsun. SF de daha uzak bir gelecekte yapılacak işler için kullanılıyor. Yani fiilin sonunda herhangi bir şey de yapmıyoruz. Bakın se ezhebu, mesela yeshebu o gidiyor. Eshebu ben gidiyorum ama se eshebu dersek gideceğim. Teşrabu, şeribe yeşrabu hatırlayalım. Yeşrabu o içiyor, teşrabu sen içiyorsun. Se teşrabu dersen sen içeceksin oluyor. Mesela alime ya'lemu. Ta'lemu sen bilirsin. Ta'lemune sizler bilirsiniz ama se ta'lemune olursa sizler bileceksiniz. Sevfe biraz daha uzak bir gelecek sonra. Sevfe ta'lemune sonra bileceksiniz manasında. Yani ama o da bileceksiniz yani. Mesafe biraz daha fazla. Mesela dehale yedhulu girdi. Tedhulu sen giriyorsun ama tedhuline dersek bayana sen giriyorsun. Ama s dersek, se tedhuline dersek gireceksin oluyor. Se te'küline dersek yine bayana sen yiyeceksin.
Ama sevfe dersek biraz daha sonra, hemen şimdi yazmayacağım, sonra yazacağım manasında sevfe ektubu. Şimdi bu tabloyu tekrar hatırlayalım. Bakın bu tabloyu arkadaşlar durdurun burada ve başına S ekleyerek ve buradaki yektubu yazıyor değil mi? Seyektubu yazıyor değil, yazacak. Seyektubu, seyektubani, seyektubune, setektubu, setektubani, seyektubne. Bakın ne yaptık? Bunun başına hemen S koyduk arkadaşlar. S ve bu S'yi hepsine koyacağız. Veya SF koyacağız. SF hani daha uzak bir gelecek manasında. Şimdi tabii ki arkadaşlar şu anda bunu sileyim dedim. Evet. Neyse. Seyektubu, seyektubani, seyektubune, setektubu, setektubani, seyektubne. Bunu ezbere saymamız gerekiyor. Çok değerli arkadaşlar. Allah rızası için bunu yapmamız gerekiyor. Niye? Kur'an'ı okurken o mu, o mu yazıyordu, ben mi yazıyordum, sen mi yazıyordun, onlar mıydı demeyeceğiz. Bakın bu kısım orta kısım muhatap kısmı. Mesela SF eklediğimizi düşünelim. SF tektubu, SF tektubane, SF tektubune. SF tektubine, bak bayana diyoruz sen yazacaksın. SF tektubane iki, siz iki bayan yazacaksınız. SF tektubne siz bayanlar yazacaksınız. SF yektubne deyince o bayanlar yazacak. SF tektubune de, tektubne dersek siz bayanlar yazacaksınız oluyor arkadaşlar. Şimdi tekrar geri dönelim. Bunu böyle gördükten sonra cümle örneklerine bakalım. Mazi fiili de bu arada unutmuyoruz. Hel ketebte derse emsi, dün dersi yazdın mı? Buradaki soru harfiydi. La, hayır. Seektubu derse el yevme veya birleştiririz. Seektubu dersel yevme. Hayır, dersi bugün yazacağım. Yani Arapların cümleyi kuruluş tarzıyla Türkçe farklı. Bizde fiil sonda geliyor. Onlar da böyle genellikle başta kullanıyorlar. Bu cümleye bakalım. Soru kelimeleri mesela. Limaza la telbesul melabise. Niçin elbiseleri giymiyorsun? Lebise yelbesu. Bakın. Lebise yelbesu giymek. Telbesu sen giyiyorsun. La telbesu giymiyorsun. Limaza la telbesu. Niçin giymiyorsun? El melabise elbiseleri. Se elbesül melabise halen. Elbiseleri hemen, halen hemen yani. Hemen giyeceğim. Lebise yelbesu. Yelbesu o giyiyor. Elbesu ben giyiyorum. Se elbesu giyeceğim.
Hel seta'melül vacibe? Ödevi yapacak mısın? Bakın S olduğu için ecek acak ekliyoruz. S olmasaydı hel ta'melül vacibe ödevi yapıyor musun olurdu. Ama se ta'melü deyince tabi bu da mi mı manasını veren soru harfi. Hel se ta'melül vacibe ödevi yapacak mısın? La amiltül vacibe emsi. Hayır, ödevi dün yaptım. Burası mazi, burası gelecek zaman. Eyne seteshebu fil utla? Böyle sonlarını şey koyuyorlar, söylemiyorlar. Fil utla. Fil utlatı. Tabii biz Kur'an okuyacağımız için, Kur'an'ı da hani anlayacağımız için nereye gideceksin tatilde? Bak gidiyorsun değil, gideceksin tatilde. Seeshebu fil utleti ila beledi. Tatilde memleketime gideceğim, gidiyorum değil. Yesebu o gidiyor, esebu ben gidiyorum. Se esebu olduğu için gideceğim. Burada da sevfe. Sevfe yesebu fil utleti ila beledihi. Bakın yesebu o. O tatilde memleketine gidecek. Hemen şimdi değil de tatilde, yani daha sonra gidecek. Keyfe sevfe neshebu ila hunake. Oraya nasıl gideceğiz? Sevfe nesebu gideceğiz. Hünake oraya, ila hünake şeklinde kullanıyorlar bazen, evet. Sevfe eshebu bitterraceti. Bisikletle gideceğim. Hel setetrukul uhtani hakkahuma fi hazihil ardı? Terake yetrukü terk etti. Setetrukü sen terk edecek misin? Değil. Neden? Neden öyle değil? Bakın yanında fail getirilmiş. Üstelik tesniyeyi öğrendik biz. Uhtün kız kardeş demek. Bir kelimenin sonuna ani gelirse iki kız kardeş olur ve merfu yani fail gibi ötre durumlarda böyle ani gelir. İki kız kardeş terk mi edecek? Çünkü soru harfi var burada. Hakkahuma, bak bu da tetrükünün mef'ulü olduğu için böyle mansup geldi. Hakkahuma, haklarını terk edecek mi? Fi hazihil ardi, bu yeryüzünde haklarını bırakacaklar mı? Bir de bunu yapalım. Maza setehuzine me'aki fis sefine. Gemi, sefine gemi demek. Fi de d'da manasını veriyor. Gemide Beraberine ne alacaksın? Ehaze ye'huzu. Şimdi şu anda size böyle değişik gelebilir ama alışılıyor bu fiillere göre göre. Ehaze ye'huzu, ye'huzu o alıyor, te'huzu sen alıyorsun. Te'huzine dersen bayana sen alıyorsun. Se te'huzine dersen alacaksın. Soru kelimesi de biliyorsunuz başta geliyor. Maza se te'huzine, ne alacaksın? Me'ake. Şimdi burada seninle beraber ne alacaksın değil de biz ne deriz? Beraberinde. Beraberinde ne alacaksın? Fissefine, gemide. Maza se te'huzani. Bakın burada da öyle ikiniz. Burada bayana diyor sen ne alacaksın? Maza se te'huzani, ikiniz ne alacaksınız? Me'aküma, iki kişi oldukları için. Beraberinize fil hakibe, fil hakibe çanta. Çantada beraberinize ne alacaksınız? Evet, birkaç da ayet görelim arkadaşlar. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Senefrugu lekum eyyuhes-sekalani. Şimdi bakın arkadaşlar, senefrugu. Bunun mazisi, muzarisi. Bundan böyle inşallah mazi ve muzari beraber öğrenelim. Mazi ve muzari, mastarını da tabii öğrenelim ama en çok mazi muzariyi aklımızda tutalım. Ferga yefrugu, duya duya, mesela duysak dışarıdan ters gelir, refleks olarak hayır bu buna uymadı deriz eğer birkaç kere duymuşsak onu. Ne demek feraga yefrugu? İlgilendi, ele aldı. Şimdi yefrugu o ilgilendi, ele aldı. Nefrugu olunca ne olur? Y yerine ne olunca biz. Biz ele alacağız. Niye? S'den dolayı ecek acak. Ele alacağız, ilgileneceğiz. Leküm, sizin için, sizinle. Sizi ele alacağız. Eyyuhes sekalani. Eyyuha, ey demek. Nida edatı deniliyor arkadaşlar. Eyyuha, niye ey denmedi de eyyuha dendi? Böyle marife yani el takılı kelimelerin önünde eyyuha diye geliyor. Kur'an'da dikkatinizi çeker bu. Neden bazen ya geliyor, bazen eyyuha geliyor? Bakın, es-sekalan, sekal aslında bu kelime. Cemisi yani çoğulu eskal, ağır yük, ağırlık. Eyyuhessekalan, ey iki ağırlık. Sizi yakında ele alacağız diyor. Burada açıklamalar var arkadaşlar. Durdurup bakabilirsiniz.
Tekasür suresi 3. ayet. Kella sevfe ta'lemun. Kella hayır. Bakın burada da açıklama var. Yani men etme, sakındırma, yani hiç de düşündüğünüz gibi değil manasında nefi ve kınama harfi deniliyor. Hani Kur'an ufkuna geçtiğiniz zaman, hatta şimdiden dinleyin arkadaşlar, bildiklerinizin hemen işaret koyun. Ne kadar duyarsak, dinlersek o kadar daha çok elde ederiz. Hatta bazı arkadaşlar yorumlarda yazmışlar. Yani ben diyor oradan dinliyorum, ilgili konuyu gidip oradan okuyorum. Zaten muzari fiili öğrenince daha da kolaylaşıyor. O tarzda bir şey de yapanlar var. Evet, kella neymiş? Hayır. İşte sizin düşündüğünüz gibi değil manasında. Sevfe istikbal harfi, yani gelecek zaman harfi. Te'lemune alime ya'lemu bildi. Te'lemune biliyorsunuz ama sevfe te'lemune bileceksiniz. Bileceksiniz. Yani sizin düşündüğünüz gibi durum değil. Ahiretin nasıl olduğunu ileride bileceksiniz. Sümme sonra. Yani yine hayır. Kella sevfe ta'lemune. Sizin sandığınız gibi değil. Hayır. Sevfe ta'lemune. İleride bileceksiniz, göreceksiniz ahirette yani. Fese ta'lemune keyfe nezir. Fe akabinde fay takibiye diyorduk. Se ta'lemune. Alime ya'lemu bildi. Ta'lemune biliyorsunuz. Se ta'lemune bileceksiniz. Keyfe neziri. Bakın nezir diye duruluyor durak olduğu için. Şuradaki esre Kur'an'da arkadaşlar böyle sadece esre olur. Nezir uyarma demek. Durak böyle bu şekilde bunu esre yapacak bir şey değil çünkü soru harfi keyfe. Dolayısıyla burada düşen, hasfedilen denilir hatta mütekellim yasının kısaltması olarak esre gelmiştir. Yani böyle baktık ki onu esre yapacak bir şey yok. Ha, o zaman buradaki esre mütekellim yasının kısaltması diyeceğiz. Keyfe neziri demektir. Yani uyarmamın, uyarımın nasıllığını bileceksiniz. Evet, son olarak ve hum min ba'di galebihim seyaglibun. Rum suresi 3. ayet. Ve hum onlar min ba'di galebihim galebe yaglibu galeben. Galip geldi, yendi, üstün geldi. Min ba'di galebihim bu Galebelerinden sonra, yenilgilerinden sonra seyaglibun, galip gelecekler. Bakın galebe yaglibu, yaglibu o galip geliyor. Yaglibune onlar galip geliyor. Seyaglibune galip geleceklerdir diyor. Evet, burada minbadi'yi hatırlatalım arkadaşlar. Minbadi bir şeyden sonra, nokta nokta den sonra. Yani buradaki zarf arkadaşlar, badi kelimesi den sonra gelen isim böyle esre olur. Min badi galebihim. Tabi görüyorsunuz galebe kelimesi, galeben kelimesi mastar. Mastarlarda isimdir. İsmin önüne zarf gelmiş oldu ve böylece diğer zarflarda olduğu gibi onu esre yaptı. Minden sonra gelen badi de gördüğünüz gibi esre oldu. Değerli arkadaşlar, buradaki alıştırmaları yapalım inşallah. Evet. Allah'a emanet olun. Bugünkü dersimiz burada sona eriyor. Çok değerli arkadaşlar.